Kızlar, yine harika bir gömlek anlatacağım size. Şöyle oversize kalıpta leopar desenli. Şu taraflarda gördüğünüz gibi bir leopar desenimiz var. Kalıbı oldukça rahat, uzun kollu. Yine tam mevsimi bu gömleklerin ve leoparın en tatlı tonu diyebiliriz. Bizim leopar yine şehir boy şortlarımızla kombinledim. Dilediğiniz şekilde kombinleyebilirsiniz. Rahatlığı çok güzel, salaşlığı çok güzel. Yeni sezonun en gözde parçalarından bir tanesi olabilir. Kumaş pantolonlarınızda kullanın, şortlarla, cinlerle, her şeyle kombinleyebileceğimiz harika bir gömlek anlatıyorum size. Yine SML bedenle şöyle uzunluğu da çok güzel, inanılmaz güzel bir salaşlığı var gömleğin. L bedeni rahatlıkla yine XL, XXL bedenlerimiz hiç tereddüt etmeden sipariş oluşturabilirsiniz. Yine şehir boy şortlarımızda da kalan bedenler için yine WhatsApp'taki arkadaşlardan iletişime geçebilirsiniz. Bu gömleği kaçırmayın diyorum. Yine yeni sezonun şöyle gözde parçalarından bir tanesi sınırlı adetlerde geldi. Web sitemize tek rengiyle eklensin.